Eğer temelin sağlam değilse ilk olarak TYT'yi halletmelisin. Bunu zaten biliyorsun. Ben bu videoda ilerleyebileceğin 8 haftalık eksiksiz bir kamptan ve ben de derslerle ilgili video çekme kararı aldım. Bundan nasıl faydalanabileceğinden bahsedeceğim. Selam, hoş geldin. Umarım keyfin yerindedir. Aklımda derslerle ilgili yaklaşık 200 tane video var. Bunun yarısı soru çözüm, yarısı ise konu tanıtımı olacak. Soru çözüm kısmından tam emin değilim ne kadar düzenli bir şekilde yapabilirim. Çünkü konu kısımları önceliğim olacak. Mental konulara değindiğim videolar zaten gelmeye devam edecek. Bazı günler iki video seni bekliyor diyebiliriz. Şimdi hızlıca kendi planımdan bahsedeyim. Ben sana YKS'yi konu konu tanıtacağım. Çünkü dostum bu konuların hepsi birer net. En özet şekilde anlatacağım. Nasıl çalışacağını bileceksin, konuyu tanıyacaksın ve nete dönüştürebileceksin. Önceliğimi TYT Türkçe, matematik ve geometriye vereceğim. Sonra TYT Fen'e bittikten sonra da AYT'ye geçeceğiz süreç içerisinde. Örneğin ilk video temel kavramlar olacak. Ben sana bu konu hakkında genel bilgileri, kaynak, playlist önerilerini, ne kadar ve nasıl çalışman gerektiğini, ortalama konu anlatımlarının kaç dakika olduğunu, kaynaklarda kaç soru var ve kaç soru çözmen gerektiğini anlatacağım. Devamında son 5 yılda kaç tane soru gelmiş, bu sorular ne kadar puan getirmiş, bu konu hangi kazanımları içerir, birlikte analiz edeceğiz seninle. Son olarak da Baykuş'ta bizim yüzlerce mentörümüz var ve bu mentörlerin hepsi derece yapmış kişiler. Ben de onlardan konu konu taktiklerini isteyeceğim ve bu video serisinde hepsini sana aktaracağım. Böylece ön hazırlığını yapmış olacaksın, nasıl ilerlemen gerektiğini netleştireceksin. Bu videoları konuyu çalışmaya geçmeden hemen önce kullanabileceksin. Eğer konu çalıştığın bir konuysa da tanımak açısından izleyebilirsin. Ben TYT'yi bu yaz böyle bitireceğim, sonrasında da AYT'ye geçeceğiz. İkinci kampa geçecek olursak da burada size All Star'ın Express kampından bahsedeceğim. Bu bir reklam videosu falan değil bu arada. Başlangıç adlı ilk videomda bahsettiğim gibi ben bu işi bir görev olarak görüyorum çünkü bu projeye gerçekten inandım. Ve maddi durumu yeterli, ihtiyacı olan kişilere en doğru şekilde tanıtmak istiyorum. Çünkü benim için All Star kendi sınav senemde keşke bahsedilseydi diyebileceğim bir çalışma. Allstar ve Baykuş bir işbirliği yaptı. Ben de burada tanıdım bu ekosistemi. All Star'ı ilk duyduğum zamanları hatırlıyorum. Yalnızca hocalar ders anlatıyor zannediyordum. Ama bu ortaklaşa çalışmalar doğrultusunda benim All Star'ı direkt içinden öğrenme şansım oldu. Ve gerçekten sağlam bir iş çıkartılmış. Şimdi TYT Express kampından bahsedelim. Kalan kısımlarında da sıradaki videolarda geçeceğiz. 15 Haziran'da başlayacak 8 haftalık bir TYT bitirme kampı yapılmış. Sen 20 Haziran'da başlasan da problem değil. Yine sıradaki 8 haftada bitireceksin. Eğer satın alan ilk 1000 kişiden olabilirsen Baykuş olarak sana bir aylık koçluk hediye edeceğiz. Yaptığımız işbirliği aslında kısaca bu. Kampa başlamadan önce sayısal mısın, eşit ağırlık mısın seçiyorsun. Eğer sözelden girmeyi düşünüyorsan da eşit ağırlığı seçmen gerekiyor. Sonuçta arkadaşlar bu bir TYT bitirme kampı. Bir sayısalcının bitirme şekli ve bir eşit ağırlıkçının bitirme şekli dışında aşırı farklar bulunmuyor. Bu yüzden sözelciysen eşit ağırlığı seçebilirsin. Devamında çalışma temponu seçeceksin. Az mı çalışmak istiyorsun, çok mu çalışmak istiyorsun? Bunu da seçtikten sonra iki tane off day'in olacak. Sonra sana programın direkt atanacak ve 8 haftada bu işi bitireceksin. Ben senin için özellikle talep ettim. 6000 liralık bir indirim kodum var. Kullanmak istersen küçük harflerle Umut yazabilirsin. Bu arada TYT'yi Bitirdikten sonra eğer All Star'la devam etmeyi düşünüyorsan bu kampı satın al. Çünkü bu sadece TYT özelinde bir kamp değil, All Star ekosisteminin bir parçası. All Star epey geniş, bu kadar kısa bir sürede anlatmam mümkün değil. Sıradaki videolarda zaten daha detaylı tanıtacağım. Böylece sana uygun mu değerlendirebileceksin. Yaza gecikmeden, ilk 1000 kişilik kontenjan da bitmeden hızlıca duyurmak istedim bu iki planı. Umarım bir fikir oluşmuştur sende. Eğer All Star'ı zaten tanıyorsan, aklına da yattıysa hızlı davran. Eğer bilmiyorsan, öğrenmek istersen sıradaki videoları bekle. Rahat ol, bende o iş. Durumlar bu şekilde. Kendi yaz planımı ve All Star'ın planlamasını kısaca özetledim. Bu ikisi hakkında merak ettiklerini yorumlardan sorabilirsin. Aynı şekilde bana Instagram'dan DM de atabilirsin. Seviliyorsun. İzlediğin için teşekkürler.